Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün yine Dragon Mania efsaneleri oynuyoruz. Gerçekten oyun acayip sarıyor arkadaşlar. İçine girdikçe bağımlılık yapıyor. Evet, ben de şu an gerçekten oyunun bağımlısı oldum. İnanın rüyamda bile ejder görmeye başladım ya. Ejderler çıkıyordu. Neler neler oluyor. İnanın bana arkadaşlar, çok güzel şeyler oluyor. Sizin de destekleriniz sayesinde oluyor tabii ki. Yorumlarınız, beğenileriniz, aboneleriniz, like'leriniz arkadaşlar. Çok güzel şeylerle sizin sayenizde başarıyoruz. İnanın bana daha güzel yerlere geleceğiz arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız bu işleri. Eğer abone olmayan varsa lütfen küçücük bir destek abonesi abinize gönderirseniz ben de motive oluyorum gerçekten. Gitgide aboneler büyüyünce böyle gerçekten içim böyle kımıl kımıl oluyor ve daha fazla video çekmek istiyorum. Daha fazla video çekmek istiyorum. İşte bu da sizin sayenizde oluyor arkadaşlar diyorum. Fazla lafı uzatmadan hemen buradan bir sonsuz meyve ağacımı toplayacağım. Bir önceki videoda arkadaşlar burada çiftleştirme yapmıştık. Biliyorsunuz bunları da alacağım. Yeni bir yumurta çıkacak buradan. Bakalım nasıl bir yumurta çıkacak. Şöyle bir göz atalım. Kabilesel bir yumurta. Bu da şans eseri bize denk gelmişti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani yumurtalarımı da burada çatlatmak üzere. Birisi bir gün süreyle olacak. Birisi de şurada bekliyor. Yeni bir tane yerleşim açılması gerekiyor. Onu da geliştireceğim. Yani gitgide büyüyor, gitgide ilerliyoruz arkadaşlar. Yeni yeni bölümler açmaya çalışacağım. Şurasını açabilirim artık. 300 bin altın veriyor ama bir sonraki video saklamak istiyorum. Çünkü böyle temizlik falan yapacağız falan filan derken uzatmadan şu an bir savaşa girelim hemen. Hemen bir kiralama işlemi de yapalım. Bakalım arkadaşlarımızla ne kimleri kiralayacağız. Şans eseri bakalım, seçeceğim arkadaşlar. Kirala gözüme. Herkes çünkü kiralamak istiyor. Baki'yi yapmıştık. Faded Light'ı yapmıştık. Biber dolması. Yok edici var. Arda. Bakalım Arda bir kere daha istemişti. Arda şunu kirala demişti. Evet, büyük olan Arda'yı kiralıyorum arkadaşlar. Bakalım savaşa gidiyoruz. Arda'nın ejderi bize nasıl bir katkıda sağlanacak. Şöyle ateş önce bir atlatalım. 3 tanesini patlatalım. Şöyle güzel güzel, şu kendimi de şu ortaya bir alayım. Evet, şöyle daha iyi oluyor arkadaşlar savaşlarda. Şimdi su nereye işe yarıyor? Bunlara işe yarıyor. İyi güzel. Ama zaten Arda'nın gerçekten ejderine güveniyorum şu an. Şu an hiç işlemiyor çünkü. Şimdi tek atacak Arda muhtemelen. Hepsine böyle tekten vursa ya çok güzel olur. Bakalım şunu deneyeceğim bakalım pençeyi. Pençeyle vurduk. Oo bak bitti. Bir tanesi gitti. Kar ejderi götürdük. Şimdi onlarda sıra. Sıkıntı yok. Bu tur bizde Arda'nın ejderi bize gerçekten fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Çat! Ben de fille vurdum. Fille de güzel vurdum. Güzel. Hiçbir şey işlemiyor Arda'nın <laughs> şeyine.
Ejderine arkadaşlar. Güzel ki iki tane ejder var. Haydi Arda, şimşekle bunu bir ikisiyle böyle bir anda vursan ya. O ikisini vurdu. <laughs> Arda çok iyisin. Takla da attı. Taklasını da yaptı. Çok güzeldi gerçekten Arda'nın <laughs> güzel bir ulti vuruşu gerçekten mükemmel. Teşekkür ediyoruz Arda'ya. Gitgide güzel şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Baki Faded Light biber dolması yok edici Arda'yı seçmiştik. Skullfire seçmiştik galiba diye hatırlıyorum. Piston düştü arkadaşımızı seçmedik diye bakıyorum. Majeste, Rain Uniformity falan, Alperen, Yiğit arkadaşımızı seçmiş miydik? Tunay Marte, Mami Ali, Furkan Y, Leon galiba seçmedik. Leon'u seçebilirim. Bakalım arkadaşlar. Şimşek Kanat, Gök Tanrı, Gök Tanrı da istemişti galiba. Evet, Gök Tanrı istemişti. Evet, onun da böyle bir seçelim arkadaşlar. Let's go bakalım. Güzel kaplanı var burada bir tane. Haydi vurduk bakalım. Şöyle çok fazla bir şey gitmedi ama onun gerçekten güveniyorum şu an ejderine. Şu an bizimkiler böyle yalandan hikayeden vuruyor ama Gök Tanrı'nın ejderini merak ediyorum. Oo, taklatarak yaptı bir tane hareketini arkadaşlar gerçekten. Haydi Gök Tanrı, şimdi üçüne de birden bak vuracağım. İnşallah üçünü de öldürür. Ha, ikisine vurdu. İkisini öldürdü. Bir tanesi kaldı. Olsun bakalım. Onu da öldüreceğiz muhtemelen. Let's go. Haydi şöyle güzel toprak vur. Toprak. Toprak. Toprak mı iyi vuruyor? Ateş mi iyi vuruyor? Toprak iyi vuruyor sanki. Haydi vurduk fille. Fil vur bakalım. Vur bakalım. Suyla da böyle üstüne bir su atalım. Kendine gelsin. Fış diye su attık arkadaşlar. Haydi şu an Gök Tanrı yok et onu. Onu yok et. Hatta şöyle bitkiyle vuracağım ona. Bitkiyle yok etsin onu. Bitkiyle onu yok ediyor arkadaşlar. İşte bu. Güzel, iki kişinin de güzel bir kiralamasını yaptık. Yine biriktireceğim arkadaşlar enerjimizi. Ondan sonra devam kiralamaları yapacağım. Diyorum şurada kutular birikmiş. Kutuları toplayalım. Buradan da güzel elmaslar geliyor. Şimdi arkadaşlar 29. seviyeye geldik. Yavaş yavaş boss'a da geliyoruz. Bakalım şimdi bundan sonraki kimi kiralayalım? Gitgide ejderler de bayağı bir gelişiyor arkadaşlar. Diğer karşı taraf. Ben artık farklı bir ejder kullanacağım ya. Nasıl olsa öyle eften pöften yapıyoruz. Ve çamur ejderi hiç kullanmadık bakalım. Çamur ejderi gerçeği şu an hiçbirisi etki yapmayacak ama olsun. Zaten sizin ejderlerinizi kiraladığım için sıkıntı yok. Bir de şu ateş ejderini alalım diyorum. Kiralama işlemine geçiyorum. Bakalım kimde sıra, kimde sıra, kimi kiralayalım arkadaşlar. Şimdi Hamza'yı, Çağan Reis'i kiralayabiliriz. Hakan mı? Bakalım Sky, Mortis, Muda, Emrullah, Majeste, onları kiralamıştık. Bence Çağan'ı bir kiralayalım ya arkadaşlar. O da bize teşekkürler. Bayağı bir destek sağlıyor. Haydi bakalım Çağan Reis'i kiralayalım. 36. seviye bir ejderi var. Şimdi savaşa geçiyorum. Zaten bu da sondur. Çünkü 12 tane enerjim kaldı arkadaşlar. Ondan sonra bakacağım. Enerjilerini yine toplamam lazım. Sizin ejderinizi kiralamak için diyorum. Şöyle benim ekranımı da tekrardan şu orta yere koydum. Evet arkadaşlar, haydi bakalım, let's go. İşte bakalım şimdi, let's go, başlıyoruz. Ben çamurla bir yere bir ateş yapayım ama boşa gidecek zaten. Çok fazla etki yapmayacak dedim ama fena da değilmiş gerçekten. Çamur, oha, tek attı, ateşi tek attı ya. Çağan Reis, şu an sana ihtiyacımız var. Senin güzel ejderine ihtiyacımız var. O suyu altı yapmış. Buz var. Ben şu buzla bir ateş edeceğim şuna. Sen benim nasıl öldürdün ateşi, ejderimi diyorum ve ona güzel bir ateş ettim ve o ıska geçti Semender. Gerçekten. Şimdi Semender'e şöyle bir suyla vuralım. Semender'e su işler mi? İşte o kadar. <laughs> Ama Çağan Reis'in gerçekten ejderi şu an onlara tek atacak. Ben size söyleyeyim. Şöyle al bakalım, bak görüyorsunuz tek atıyor zaten. Hop çat! İşte ıslattık suratını. <laughs> Arkadaşlar işte boş boş ıska geçti. Ya Semender'i de alırız artık diyorum. Arkadaşlar bu kiralama işleri gerçekten çok iyi. Enerji lazım bana, enerji gönderin acilen. Yoksa benim ejderlerim şu an tırt vaziyette. Sizin kiralama işleminden uğraşırken ben de ejderlerimi güçlendirmek istiyorum. Ama sizin kiralama işlemleri bittikten sonra arkadaşlar tabii ki o işlemi yapacağım. Siz benim daha önceliğimsiniz. Bunu bilmenizi istiyorum. Gerçi enerjim şu an hiç kalmadı. <laughs> Gördüğünüz gibi enerji toplamam lazım diyorum arkadaşlar. İşte bugün de bu videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Gitgide ilerliyoruz, gitgide büyüyoruz. Yumurtalarımız falan açılacak. Onları da bir sonraki videoda halledeceğim diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, destek olmayı unutmayın. Ve sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.